Evet, herkese merhabalar. Bugünkü sorumuz gene gördüğünüz gibi üslü sayılarla ilgili. Bu bir AMC 10 sorusu, yani lise 2. sınıfa kadar olan öğrencilere verilen bir test. Hemen notumuzu alalım şöyle yan tarafta. AMC 10. Evet, <clears throat> burada her zamanki gibi videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. Evet, daha önce de söylediğim gibi böyle büyük üslü sayılar genellikle ürkütür öğrencileri. Fakat birazdan göreceğiniz gibi oldukça basit bir soru bu. Tabii ki üslü sayı kurallarını bilmeniz gerekiyor burada. Bunu nasıl çözebiliriz? Şu şekilde yaklaşabilirsiniz bu soruya. Şimdi parantez içinde yazarsanız şurayı nasıl olur bu? Yani 10 üzeri 2000'i dışarıya alırsanız içeride ne kalır? 1 kalır artı 10 üzeri 2 kalır. Neden? 10 üzeri 2000'den 10 üzeri 2 çarptığınızda tabii üstleri toplayacaksınız. Size 10 üzeri 2002 verir. Aynı şekilde aşağıyı da yazabilirsiniz. Yani burada iki tane 10 üzeri 2001 var. 10 üzeri 2001'i dışarı aldığınızı düşünün. 2001 içeride ne kalır? 1 artı 1 kalır. Evet, buradan ne yapabilirsiniz? Tabii şunları sadeleştirebilirsiniz. Burası 10 üzeri 2000, burası 10 üzeri 2001. Dolayısıyla bunları sadeleştirdiğiniz zaman aşağıda 1 üzeri 10 kalır. Ondan sonra yukarıda ne kalıyor? 1 artı 10 üzeri 2, 10 üzeri 2 nedir? 100. Yani 101 bölü 1 artı 1, 2. Yani ne kalıyor burada? İşte 101 bölü 20. Bu da yaklaşık olarak 5'tir. Yani şurası 100 olsaydı 100 üzeri 25, 5'ten biraz büyük bir sayı. Dolayısıyla en yakın olduğu bu şu işlemin yaptığınız zaman en yakın olduğu değer 5 değeridir. Doğru cevap 5'tir. Evet, gördüğünüz gibi üslü sayıların kurallarını bildiğiniz zaman oldukça kolay bir soru, çözmesi kolay olan bir soru. Evet, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.